Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin, YouTube kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Arkadaşlar dağdayım bugün, yağmur çiseyiyor. Yavaşça ağır ağır yağmur yağıyor arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyorum ben de dağdayım. Arkadaşlar bugünkü konumuzun adı neden hayvancılıkla uğraştığımı seçtim. Onu anlatacağım arkadaşlar size. Konumuz o. Şimdiden iyi seyirler derim arkadaşlar. Şöyle ön kamerasını açayım ben. Evet arkadaşlar, davarımız dağıldı. Arkalarda oğlaklar bağırıyor köpürlerde. Patlaklı dediğimiz yerdeyiz. Burasının adı Patlaklı. Kuyucağa doğru çıkacağız. Yukarıda Kuyucak çeşmemiz var. Davarlarımız darmadağın yayılıyor buralarda. Tabi bunda yağmurda kışta hep dolanıyoruz arkadaşlar. Hava çiseyiyor şu anda. Bir çiseyiyor, bir açılıyor. Şşt! Gördüğünüz gibi davar da dağıldı yağmurdan. Hava bulutlu. Karşılarda mallar var. Şöyle dağınık bir halde davarımız. Ağaçlarımız açtı, yeşeriyor. Gün gün yeşermeye devam ediyor. Şöyle bakın arkadaşlar ilk önce bir. Burası da su depomuz arkadaşlar. Buradan yukarı doğru çeşmeye doğru çıkacağız. Saat öğlen filan. Kuyucağa doğru çıkacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mallarımız az belinecek arkada. Yeah! Hey! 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 Heyledik mi geliyorlar arkadaşlar yavaşça sesimize. Sesimizi biliyorlar tabi. Hey! Şöyle yakınlaştırayım. Hey! Davarlarımız güney tarafa atladı. Hey! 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 Şşt, geçi! Şşt! Şunlar bir çeviren arkadaşlar, konumuza başlayalım anlatmaya. Şimdi durmayacak bu. Hey! Çi! Hey! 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 Yağmurda çok dağılıyor. Çiğden tutmuyor otu, yemiyor. Seyir diyor o yüzden. Otlandı dağlarımız maşallah.
Mallarımız da dursa bir. Su suradıydım arkadaşlar. Sabah acayip sıcak vardı. Yağmur da o bir ora geçti. Yağsın, serinledik. Geliyor mallarımız karşıda. Hey ya! Hey! Haydi bakayım. Hey! Dökül gel gayrı. Hey ya! Dikkat edin arkadaşlar, bunda beğenir. Her şeyine bakacaksınız. Durmadan takip ediyoruz biz beğenir diye. Geçen canavar vardı hatta da varın önünde. 5 kilometreyle önündeymiş. Köpeklerin haberi oldu hemen. Gök bir şey ben de gördüm hemen gayrı. Köpekler oradan bir aldı. 1,5 saat gelmedi arkadaşlar tam. Canavarın kovmasından. 5 kilometreden alıyorlar kokusunu. Hissediyorlar köpekler. Geçi geçi geri dön. Hemen hemen bir haftayla oldu işte canavar o zaman geldi, davarın önündeymiş. Benim karabaş gibi bir şey. Ormanın içindeymiş. Hemen haberi oldu. İlk önce karabaşın haberi oldu. Şşt! Geçin nereye gidin? Geçin! Baksanız arkadaşlar darmadağın. Geliyor karşıdaki mallarımız da dökülüp geliyor. Yukarıda çeşmemiz var. Orayı da göstereyim arkadaşlar. Kuyucak dediğimiz yer. Hey ya! Heyledik sıra geliyor arkadaşlar karşıda mallarımız. Hey! Evet arkadaşlar, çeşmemizin başına çıktım. Davarım aşağı taraftan çıkıp geliyor. Ben suya çıkmadı davar şimdi. Yağmur da güzel yağmur yağıyor. Davarımı yönetledim aşağıdan yukarı doğru. Davar suya çıkmayın ben de gideyim dedim, çekeyim çeşmemizi dedim arkadaşlar. Çeşmemizin başına çıktım. Davarım aşağıda. Ben burada konuşmamı yapayım arkadaşlar. Seyredin çeşmemizde. Evet arkadaşlar, Kuyucak Çeşmesi dediğimiz yer bura. Bir tane çeşmemiz var bizim. O kadar mal buradan sulanıyor benim. Başka dağımızda çeşme yok. Meşhur Kuyucak Çeşmesi diye bura derler. Kışın tabi bura daha fazla akar. Şimdi azaldı ama olsun. Kurumaz bura. Temiz tutuyorum arkadaşlar malın içeceği suyu günlük temizlerini hani. Olsun tuttuk sıra burayı temizlemeye çalışırım elimden geldiği kadar. Benim mallar sulanacak tabi, başka mal da yok bu tarafta. O yüzden gelen hayvanlar her şey içsin temizce diye bu atılı temiz tutmaya çalışırım elimden geldiği kadar da.
Güzel yağmur yağıyor arkadaşlar. Güzel yağmur yağıyor arkadaşlar şu anda zaten. Davar suya çıkmadı suramadığı için. Evet arkadaşlar, ne diye ben hayvancılığı seçtim diye şey, onu konuşacağım arkadaşlar. Üretmeyi seviyorum arkadaşlar ya. Bir şey üretmeyi, okumayı seçmedim. Canım istemedi. Zorla değil. Bu da meslek. Bu da güzel bir meslek arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru çıkayım. Okumayı sevmedim arkadaşlar. Davar gütmeyi, üretmeyi, bir şey üretmeyi çok seviyorum hani. Bahçede, tarlada olsun hani üretmeyi çok seviyorum. Malı, melalı. Yoksa yapmayız zaten. Yağmur yağıyor gördüğünüz gibi. Bir çiseyiyor, bir açılıyor. Ben de buraya çıkayım dedim. Davarım aşağıda köpeklerle beraber duruyor. Ormanlarımız, dağlarımızdan göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi üretmeyi seviyorum. Okumadım. Canım istemedi. Hevesli okunmaz tabi. Heves olacak. Okunur. Heves olacak, yapılır davarcılık. Her şey öyle arkadaşlar. Zorla okunacak diye bir şey yok. O yüzden ben de okumayı seçmedim. Ne yapalım? Üretmeye devam. Kameranın bir tarafını açan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kuyucak Çeşmesi burası. Buralar orman. Şöyle yukarılara doğru çıkalım. Ben size şuralar göstereyim arkadaşlar. Davarım da aşağıda. Davar dururken köpeklerle beraber. Ben şuraları size göstereyim. Davarım çıkamadı. Ama ben çıkayım çekeyim dedim size buraları. Umarım iyi olur, beğenirsiniz bu dağları. Hep orman benim buralar. Tabi herkes, ben de okuyup masada oturmak isterdim ama merak var tabi, merak unsur. Her şey olur. Herkes ister masada oturmayı. Ama ben dolanmayı tercih ettim. Üretmeyi. Zevk almıyorum öyle işlerden. Bu iş bana zevk geliyor. Zevk aldığın işi yapacaksın arkadaşlar bu devirde. Yoksa şey olmaz ya. İyi olmuyor yoksa. Hevesle yapacaksın ki tutasın gelecek yaptığın işi. Arkadaşlar buralarda para aramış millet. Eskiden buralar şeymiş. Gavurların evleri varmış buralarda. Buralarda millet para aramış. Delik deşik koymuşlar bu dağı. Görüyorsunuz. Bulurlar mı bulmazlar mı bilmiyorum da artık. Burayı deşmişler. Kim deşti ondan da haberim yok. Deşiyorlar burada ben dağdayken. Her yan deşik bu dağın. Gavurların evi varmış eskiden buralarda herhalde. Öyle diyorlar.
Evet arkadaşlar, ormanlarımız yukarıda keş deliğimiz var şu tarafta dediğimizde. O taşın tepesinde keş deliğimiz var. Delik var orada bir. Öyle koymuşlar. Hep orman arkadaşlar. Buralardan ener çıkarım ben hep. Bu dağlar hep ben günlük buralarda ener çıkar. Güder. Buraların arkaları var. Arkalar da orman buranın. Yukarı doğru çıkıyor. Ama davarım aşağıda, ben şuralardan çekeyim, davarıma şey yapmayayım. Kuş sesleri de ötüyor. Kimsecikler yok arkadaşlar bu dağlarda. Benden başka. Buralar kazmışlar arkadaşlar işte. Para aramışlar. Hazine aramışlar. Her yanı kazık bu dağın. Millet kazmış buralarda hep. Eskiden dediğim gibi evler varmış burada. Güney taraflarda orman yok bizim. Kuz taraflar çıklı orman. Buranın arkasında. Buranın tepenin arkası da orman. Yukarı doğru da orman gidiyor. Bu güneyin arkası da orman arkadaşlar. Buradan tepeye çıktığında oranın arka taraf kuzu da orman. Kuzu göbeği dedikleri orada olur. Evet arkadaşlar işte. Buradan çekim yapabiliyorum anca. Davarım aşağıda. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar. Davarın başına doğru gideyim ben. Dediğim gibi yetiştireceksin de üreteceksin de bu şeyde dünyada. O da yetiştirmek de önemli tabi. Çalışır ki adam, ben öyle çalışmayı sevmiyorum işte. Tek üretmeyi seviyorum. Bir şey olsun da üreteyim de ne olursa olsun hani. Davarın başına gideyim arkadaşlar ben. Davarlarım da orada yaylıyor aşağıda ama bir yere gitmez de ne olur ne olmaz. Çıktık gösterdik ama daha yukarıları göstereceğiz Allah izin verirse. Oralarda göstereyim sizlere. Kuzu göbeği de topladım arkadaşlar. Onu da göstereyim ben size şurada. Davarın başına göstereyim kuzu göbeklerimi de ormanda topladım. Bu ormanlarda oluyor işte kuzu göbeği dedikleri arkadaşlar. Acayip bir soğuk var şu anda da. Yüzüm yüzüm yandı. Islandık. Kalın bir şey de giymedik üstümüze. Olacak her şey bunda arkadaşlar. Zevkle yapıyoruz bu işi. Her şey olacak bu şeyde.
Evet arkadaşlar, davarım da gitmiş vallahi. Ben de yayla sanıyordum, güneyden öteye doğru gitmiş. Onun önüne doğru geçmeye çalışacağım arkadaşlar ben. Video çekeceğiz diye davar da beldireceğiz vallahi biz. Onun önüne geçelim bir an evvel de. Beldirmeden. Çan sesi ötmeye başladı ama yakınlaştı herhalde. Çan sesi gelmeye başladı. Herhalde şurada arkadaşlar çan sesi geliyor. Davar beldireceğiz biz arkadaşlar bu gelişiyle. Köpekler başına ama eve gidecek. Eve doğru yönlenir davar. Başka bir yere gitmez. Yukarıda biz var çünkü. Aşağı köye iner. Başka bir yere gidemez aşağı taraf. Evet arkadaşlar, dağlarımız. Şöyle bir daha çekeyim. Davarın aşağı yanımda ses geliyor. Kuş seslerini görüyorsunuz baharın gelmesiyle. Evet arkadaşlar, davarımı buldum, aşağıdan çıktı. Çıkıp geliyormuş. Kuzu göbeklerimi göstereyim arkadaşlar size. Çantamızda kaplomuz var arkadaşlar. Telefon şarjı bitmesine video yaparken çok yiyor. Sizlere iyi video yapmak için uğraşıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuzu göbeklerimiz bunlar. İçinde yarım kilo kadar var. 19 bine çıkıyoruz Allah izin verirse, sizin sayenizde, desteklerinizle. Ben de elimden gelen desteği yapıyorum. O yüzden hani çekimlerimi yapıyorum. Hani aletlerimi hep alıyorum arkadaşlar. Size güzel şeyler çekeyim diye. Göbeklerimiz arkadaşlar şunlar. Şöyle bakın arkadaşlar, içinde bir kavrum var. Dün de buldum bu yarım kilo. Bugün de yarım kilo var. Yumruk kadar var arkadaşlar. Kuzu göbeği işte. Vitamin deposu diyorlar arkadaşlar buna. Sizler için daha güzel video çekmeye için uğraşıyorum arkadaşlar. Daha yavaş yavaş alışıyoruz ama iyiye gidiyoruz. Desteklerinizle sağ olun, var olun. Daha da yükseleceğiz Allah izin verirse.
Umarım beğenirsiniz, videomu iyi olmuştur. Bakın bakayım. Sizlere yukarıları gösterdim arkadaşlar. Davarım çıkmadı. Susuz olmadığını, yağmur çilediğine su istemiyor yani. O yüzden çıkmadı. Susuz olsa ama hemen oraya seyirdirdi su içmek için. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Daha da size dıkı manzara gösterdim. Dıkı konuştuk arkadaşlar. Şöyle davarlarını da yukarı doğru çevirdim gene daha vakit erken. Az daha yaysın. Ondan sonra eve doğru gidelim. Haydi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğenirseniz YouTube kanalıma abone olun. Umarım iyi olmuştur. Daha da yükseleceğiz. Daha da ilerini yapmaya çalışacağım arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla. Sizler için uğraşacağım işte. Dağları, taşları, köy hayatını göstereceğim size arkadaşlar. Haydi Allah'a emanet olun.